Müslümanlar savaşı kazanmak üzere. Artık kafir ümidini kaybetmiş, kaçmaya başlıyor. Savaş meydanını terk etmeye başlıyor. Bunu gören bu tepeye çıkmış <clears throat> Müslümanlar dedi ki bazıları, ya savaşı biz kazandık, artık burada durmayalım. Hadi biz de inelim. Aşağıda ölmüş Mekkelilerin bıraktığı ganimetleri almak istiyorlar. Ha şunu da söyleyeyim. Ya adamlar çok fakir, çok aç yani ha, onu da bilin yani. Elde avuçta hiçbir şeyleri yok. Neyse uzatmayalım. Halid bin Velid diye birisi var. O zaman kafir ve Süvari Birliği'nin komutanı Mekkeliler tarafından, sonradan Müslüman olacak ve İslam tarihindeki en büyük komutanlardan biri olacak. Çok dahi bir adam. Okçuların bu tepeden aşağıya indiğini görünce 200 tane süvarisiyle tepeyi arkadan dolanıyor ve Müslümanlara arkadan saldırıyor. O ara İslam ordusunun sancaktarlığını yapan, sancağını taşıyan Mus'ab bin Umeyr Hazretleri var. Medine'ye gönderilen ilk öğretmen. Peygamberimize de çok benziyor. Mus'ab bin Umeyr'i şehit ediyorlar. Peygamberimize de benzediği için kafir bağırıyor, Muhammed'i öldürdük, Muhammed'i öldürdük diye. Bu söz kafirlere cesaret veriyor. Yeniden savaşma arzusu oluşturuyor. Müslümanların da bütün direncini kırıyor. Peygamber öldüyse ben niye yaşayacağım diyor. Savaş düzenini kaybediyorlar.
Ses olunca buradan ses şey yapsın abisi.
Ve biz bu savaşı <clears throat> kazanacağımız sırada okçuların peygamberin üstüne basa basa yaptığı uyarıya dikkat etmeyişi, Müslümanların savaş düzenini kaybetmesi sebebiyle biz bu savaşı kaybettik. Akşam üzeri oldu. Hava kararmak üzere. Peygamber Efendimiz'i Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer karşıda bak bir yarık görüyorsunuz bak karşıda bak. Şu minarenin sol tarafına bakın. Oraya çıkartıyorlar. Geceyi Peygamberimiz orada geçiriyor. Peygamberimizin kafasındaki miğfer aldığı darbeyle yanaklarına batıyor, dişleri kırılıyor. Şu dağın altında diş tedavisi yapıldığı yer var. Ve Müslümanlar dağa, Uhud Dağı'na çıkarak canlarını kurtarıyorlar.
Taş şu nokta.
Gece oluyor, sabah oluyor. Kafir meydandan alacağını alıyor, ölülerini alıyor.